Orada da attım. Ha şey.
Oo. Hadi Süleyman abi.
Yani ta oraya kadar gitti, ben onun içine girer kucaklarım.
<laughs> Yeter getir.
Geliyor orada ya. Geliyor değil mi? Kapatmaya başladı mı?
Atıyor baksana, kapatıyor ya.
Ha. Yavaş yavaş şurada. Gel gel şurada bak. Al. Yani o yana mı döndü ya?
Hayır hayır.
Diğer geliyor değil mi?
Öne doğru geliyor daha.
Buraya geliyor değil mi?
Kapatıyor baksana.
Ben şuradan ardından geçeyim. Tamam.
O kadar büyük o kadar.
Önünde önünde. Sen girme suyun içine.
Niye ki?
Çekil oradan.
Gel.
Açamadık şeyi.
Ay maşallah.
Nasıl açamadı ya?
Açamadı.
Abi çok büyük bu ya.
Gel gel gel. Yayın olmaz.
Bayağı var abi öngü.
Bilmiyorum vallahi abi ya.
Yüz geliyorsa yazmıyorsa yayındır.
Düz bak.
Yayın o.
Bana kalırsa büyük, büyük bir ihtimal yayın abi.
Yayın o yayın. Arkadaş ha.
Aç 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 açık aç açık açık elleme.
Baksana nerede?
Aç.
Yayın bana kalırsa da yayın o.
Olmaz. Yayın o yayın.
Çünkü birden dalıttırdı onu.
Açamaz gel gel gel.
Bak.
Oha.
Daha geliyor.
O değil ki o.
O değil abi o ya.
Yayın değil o. Bak şurada.
Geldi mi kıyıya bu?
Geliyor.
Yayınsa almaz bu. Yayın almaz mı? Göster gel kendini amına koyayım ya.
Yok lan, görünürde yok.
Çok mu?
Di- dibe batıyor herhalde daha.
Abi çok büyük ya. Nasıl darttırıyor biliyor musun?
Yayın bu ya.
Çek çek çek. Oğlum çek.
Bu yana, bu yana.
Bu da, bu da boş çıkıyor da.
Boşluk verme.
Verme, boşluk verme.
Pompalı mı?
Verme çek, bu yana, bu yana. Ha yayın, yayın.
Ya yayın bak ya.
Gördüm, gördüm. Kulağını gördüm.
Yayın ya.
Oo.
Olsun gezer.
Yavaş, yavaş.
Tabi kulağından tut.
Oha.
He?
Kulağından tutabilirsin ya ağzından.
Maşallah.
Bana doğru, bana doğru. Bu yana, bu yana, bu yana, bu yana, bu yana.
Geliyor zaten, sana doğru geliyor.
Ama sen bu işle alamazsın onu.
Abi,
Beri biraz da gel. Oğlum alamazsın.
abi boğarsan o.
Balığı dokunma.
Ulan şeye, şeye katalım ya.
Maşallah.
Tut kulağından. Kulağından.
Ha şimdi balığı kaçıracaksın ya oradan hadi.
Kulağın ha. Tut kulağından. Tut ha.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Niye geldi bu?
Boncuğa.
Bu ne la?
Boncuğu geldi.
Bu balığın yarısı ne? Oğlum.
O
Oğlum bunu yersin.
Bu balık niye böyle olmuş ya?
Ya bu balık böyle ya.
Allah Allah.
Ne oldu?
Bu balığın yarısı, yarısı yok bunun.
Bu kafaya göre bu balığın bir buçuk metre olması lazım.
Evet.
Yarısı yok vallahi. Bak kuyrukta yapmış.
Yarısı boşa gitmiş. <laughs>
Bu ne olmuş lan böyle?
Bu balığı bir şey yemiş.
Allah Allah.
Evet.
Şeyden kurtulmuş bu balık.
Savaştan çıkmış bu.
Aynen.
Abi ama yine kendini tamir etmiş bu ya.
Tam eder. <laughs> Topoz gibi balık.
Abi orada sepet var. Sepeti getirsene. Ta orada bak.
Asker abi.
Nerede abi?
Tebrikler.
Bak orada bak yeşil bir tane şey var bak.
Vay be.
Bezin üstünden ta çuval ileride.
Dedim amına koydum kafası böyleyse dedim.
Aynen.
Şeyi nasıldır onun dedim.
Ha abi nasıl şey yaptı ya?
Yok abi birden dik vurdu zaten ya.
Abi vallahi kurtulacakmış bir şey ha.
Yani dik vurdu zaten birden.
He?
Ta, ta nereye girmiş baksana.
Geçerken takılmış adam.
Gözünün olduğu yerlere gelmiş.
Evet evet o ya. Düzgün takılmamış o.
Hayır çıkmıyor abi baksana.
Geçerken takılmış, geçerken.
Çıkmıyor abi baksana. Çıkmıyor.
Yemi yemek için takılmamış o. Çarpmış onu.
Çıkmıyor vallahi. Çıkmıyor.
Aman koydum. Ben dedim herhalde kuyruğu şuraya kadar basın dedim.
Ya ben de büyük zannettim onu ya. Ama bayağı büyük herhalde bu.
Ufak mı canım? Büyük. Gövdesi büyük de balığı.
Büyük abi de gelişmemiş bak. <laughs>
Gidecek böyle otuz santim yok onun.
Çek çek. Bizi çek.
otuz santim yok onun balığında.
Çektim çektim.
He?
Hayır orada bak orada orada bak.
Abi baş,
Beri tarafta. Yeşil bir şey var bak.
başından sonuna kadar çekmedim.
Ha?
Güzel çekti ha.
Yeşil.
Çekti.
Kancayı çıkar bir kancayı, kancayı.
Ha?
Çıkmıyor abi.
Şey,
Çıkma mı ya?
Abi pense gibi bir şey varsa anca öyle olur o.
şey mi? Kulak mı yırttı?
He, orayı soktuydun böyle.
Yeter yeter.
Böyle soktuydun ya.
Tamam çekti sen.